Merhaba, kendi takısını kendisi yapmak isteyenler. E, bugünden itibaren e, birkaç videoda takılarınızda kullanabileceğiniz e, tomurcukların yapımını göstermek istiyorum. E, örneğin ben bu takıda e, iki çeşit ana motif, iki çeşit yaprak, bunun yanında da dört çeşit tomurcuk kullandım. Takılarınızı yaparken tabii ki tek ana motif, tek yaprak kullanabileceğiniz gibi bunları çeşitlendirmeniz de mümkün. Ben size farklı biçimlerde yapılmış şu tomurcukların yapımını göstereceğim birkaç video halinde. Böylece sizler de artık takı tasarımı yapmaya başlayabileceksiniz. Biliyorsunuz daha önce çeşitli yaprak biçimleri göstermiştim. Yarım ve tam çeşitli ana motifler göstermiştim. Şimdi bir de birkaç tomurcuk gösterelim ve yavaş yavaş kendi takılarımızı tasarlamaya başlayalım. İlk olarak ana motif olarak gül kullandığımız takılarda kullanabileceğimiz bir gonca göstermek istiyorum. E, biliyorsunuz e, şu tür e, yuvalar e, genellikle e, güllerin goncalarında görülen yuvalardır. O yüzden e, bu tür bir yuvayı ana motif olarak gül kullandığımızda e, rahatlıkla e, kullanabiliriz. E, şimdi sizler de e, ipinizi ve tığınızı hazırlayın ve e, ilk e, tomurcuğumuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben tomurcuğumuz için yeşil ve pembe ip tercih ettim. Öncelikle yeşil ipimizle tomurcuğumuzun yuvasını yapacağız. Yeşil ipimizi alıyoruz. Büktürerek ilmeğimizi oluşturuyoruz. İki zincir çekeceğiz arkadaşlar. Ve ikinci e, zincire beş tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. İlk sıramızı tamamladık ve ilk sık iğneye bağlıyoruz. İkinci sırada arkadaşlar her sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yapacağız. Bir zincirimizi çektik ve her deliğe iki sık iğne yapacağız. beş sık iğnemiz vardı. Dolayısıyla bu sırada on tane sık iğne yapmış olacağız.
dört oldu. Diğer deliğe geçiyorum. Bir sonraki deliğe geçiyorum. Bir sonraki deliğe geçiyorum. Ve ilk sık iğnemizin tepesine bağlıyorum. Evet, ikinci sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar beş tane daha artıracağım. Yani e, iki sık iğne de bir, bir sık iğne artıracağız. Şöyle bir sık iğneyi bir deliğe tek sık iğne yapıyoruz. İkinci deliğe iki sık iğne yapıyoruz. Tek sık iğne yapıyoruz ve bir sonraki deliğe iki sık iğne yapıyoruz. Tek sık iğne ve bir sonrakine iki sık iğne, tek sık iğne, bir sonrakine iki sık iğne. Sıramızı bitirdik ve ilk sık iğnemizin üzerine e, halkamızı bağlıyoruz. Bu sırada dört tane zincir çekeceğiz ve bu zincirin üzerine geriye doğru iki tane sık iğne ve bir tane de trabzan yapacağız.
Ve bu minik yaprağı üçüncü deliğe bağlayacağız. Evet arkadaşlar. Tekrar dört zincir, geriye doğru bir sık iğne, bir sık iğne daha, ip alarak son deliğe de bir küçük trabzan, bir, iki, üçüncü deliğe bağlıyoruz. Bu şekilde beş tane minik yaprak yapacağız arkadaşlar. Devam edin lütfen. Evet, yuvanın son minik halkasını da yaptık. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Yeşil yuvamız hazır arkadaşlar. Şimdi e, pembe ipe geçeceğiz. Pembe ipimize öncelikle sihirli halka yapacağız. Ve hemen bir zincirimizi çekip sabitleyeceğiz. Ee, tomurcuğumuzun renkli kısmını, tomurcuğumuzun renkli e, kısmını yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Bu kısmı e, sihirli halkamızın içine on üç tane trabzan yaparak başlayacağız. E, tekli trabzan yapacağımız için bir zincir daha çekiyorum ve trabzanları yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, devam edin lütfen. on bir, on iki ve on üç. Evet, on üç trabzanımızı yaptık. Sihirli halkamızı sıkılaştırıyoruz. Ve ilk trabzanımızın tepesine bağlıyoruz. İkinci sıra için öncelikle zincirimizi çekmeyi unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar önce iki tane sık iğne yapacağız. Bir, iki. Hemen arkasından e, aynı deliğe iki tane tekli trabzan yapacağız. Bir, iki. Bir sonraki deliğe iki tane ikili trabzan yapacağız. Bir, iki. Bir sonraki deliğe iki tane üçlü trabzan yapacağız. iki, üç. Bir, iki. Şimdi aynı işlemi terse doğru yapacağız arkadaşlar. Yani giderek küçülteceğiz trabzanları. İki ip alıp bir sonraki deliğe iki trabzan, Bir ip alıp bir sonraki deliğe tekli trabzan ve iki tane de sık iğne. Ee, bir sonraki sıraya geçmek için kalan ilmekleri sık iğne yaparak halkamızı tamamlayacağız. Ve halkanın başlangıcındaki sık iğneye bağladık. Şimdi son sıramızı yapacağız arkadaşlar. Son sırayı yaparken önce beş tane sık iğne geçeceğiz. üç, dört ve beş. Bundan sonra her sık iğnenin arasına iki zincir çekeceğiz. bir, iki sık iğne, iki zincir, sık iğne, iki zincir, sık iğne, iki zincir, sık iğne. Bunu beş kez yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört oldu. iki zincir ve bir sık iğne. Bundan sonra arkadaşlar diğer sıramıza kadar sık iğne ile devam ed- devam ediyoruz.
Ve son olarak bağlama yapıp bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Arkadaşlar bunu büküp tomurcuk şekli verip dilerseniz buradan dikerek yuvanın içine geçireceğiz. Evet, tomurcuğumuz bu. Yuvamızın alttaki deliğinden ipimizi geçiriyoruz. Ve arkadaşlar iğne ile tomurcuğumuzu yuvaya sabitleyeceğiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.